Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P K X D oynuyoruz. Size tekrar sevdiğimi söyleyeyim ve herkesin Kurban Bayramı mübarek olsun. Ya herkesin Kurban Bayramı mübarek olsun. İyi bayramlar. Lütfen ne Kurban Bayramınız mübarek olsun. Yani kurbanda nereye gideceğinizi de söylemeyi belki. Kurban Bayramımızda nereye gideceksiniz? İsterseniz onu da yorumlara yazabilirsiniz. Evet, şimdi videonun konusuna gelelim. Arkadaşlar Arkadaşlar şimdi bu videoya üç like gelirse I D'mi açıklıyorum. Geliyor. Ya da yok yok. otuz abone olunca I D'lerimi açıklayacağım. I D'mi her şeyimi açıklayacağım. Ve siz de bana arkadaşlık isteği atıp siz de benimle oynayabileceksiniz. Muhteşem bir deneyim. Neyse. Arkadaşlar birazdan arkadaşım da gelecek. Başka bir arkadaşım. Aa, bu neymiş? Tüm petler hapsedildi Maya ile. Neyse. Arkadaşlar şu anda içeride kuzenim var abimle birlikte. Bir Crazy Run maçına girmeye ne dersiniz? Arkadaşlar oyunda çok zenginim var mübarek. P K X'te yani Afterverse. Afterverse yani admin. Hadi abi Kurban Bayramı için bir, bir hediye yolla var ya hadi. Kurban Bayramı hediyesi yolla P K X'te ya. Evleri kötü olanlara ev ver mesela, mantıklı. Admin bunu bir düşün kanka. Şimdi buradan bekliyoruz. Woohoo, uçuyorum. Uçuyor yıldızlara müjdeler oyan. Harmony. Baba nerede çarşafı gördüm bu paket. Şimdi harmony. Hadi başla, one, two, three, fight. Herkes bana ses ver.
Evet arkadaşlar, maçı bitirdik. Güzel yani. Arkadaşlar ya arkadaşlar YouTube'da yeniyim. Yani YouTube'da yeni başladım. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Abone olup like atarsanız günde beş video bile yollayabilirim yani. Böyle bir sözüm var. Sözümü tutarım ben. Günde beş video atabilirim. Bir videomuz kaç dakika oldu ki? Bir dakika, video açık mı? Ha pardon, videomuz açıkmış arkadaşlar. Videomuz dört dakika olmuş. Arkadaşlar madem öyle sizlerle bir shorts izleyelim mi? Bir shorts. Hemen YouTube'a girelim, bir shorts izleyelim. Bakın bunu da benim YouTube sayfam.
Abi hazırım hazırım.
Ha bak bu çok güzel.
İşte karşınızda biriyle tanışmanızı kolaylaştıran tavsiye.
Bir dakika.
İşte karşınızda biriyle tanışmanızı kolaylaştıran tavsiyeler. Bir, elinize birkaç tane kitap alıp köşe başında birine çarpmayı bekleyebilirsiniz. Bu yöntem çarptığınız kişinin size aşık olmasını sağlayacak ama kime çarptığınıza dikkat edin. İki, hemen bir müzik grubuna girebilir, konserde çaldığınız şarkıyı birine armağan edebilirsiniz ama doğru kişiyi işaret ettiğinizden emin olun. Üç, özgüvenli birisiniz ama sürekli reddediliyorsanız tam size göre bir önerimiz var. Spor yapmak. Kas yaptığınız zaman her şey değişecektir. İlgisini çektiğiniz insanlar dahil. Gelebilecek sorulara hazırlıklı olun. Spor dünyasına hoş geldiniz. dört. Okulu silahlı adamlar bastığı zaman sevdiğiniz kişiyi koruyabilirsiniz. Ya da bütün bunlara hiç gerek kalmadan Happn'ı indirebilir, sizinle aynı mekanlara giden kişilerle en ortak özelliklere sahip insanı kolayca bulabilirsiniz. Sen de mi şampuanı önce elini sonra kafanı sürüyorsun?
İşte karşınızda Deniz, sen bana on tane vur, ben sana bir tane vurayım.
Yok bu olmaz. Oh bak efendim, mermimiz bitti. Geri çekilin, yardım bekleyin. Amerika burası. Komutanım mermimiz bitti. Süngü tak. Yok bu değil.
Ya ne yapıyorsun sen, görmüyor musun? Para sayıyorum Allah Allah. Bir gıcıklık yapıp durma.
Ne İra, acık versen ölüm mü, ne olacak ki?
Veremem he, sen bana veri veri ölüyorsun, ben de sana vereyim he.
Tamam. Vermezsen al o zaman çocuğu Hira, al. Ben mi bakacağım?
Kaldır şunu bak.
Arkadaşlar video burada bitiyor. Bay bay.
Bir şey diyebilir.